Kadir Gecesi Duası. Hazreti Ayşe bir gün Peygamberimize, Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl bir dua edeyim diye sordu. Peygamberimiz şöyle buyurdu. De ki, Ya Rab, sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Kadir Gecesi hürmetine bütün ettiğimiz duaları kabul et. Sana açılan elleri, sana yönelen biz Müslümanları boş çevirme. Allah'ım sen bizleri virüs musibetinden koru. Sen bizleri bütün hastalıklardan, bütün kazalardan, bütün belalardan koru Allah'ım. Bu Kadir Gecesi'nde bütün edilen duaları hepsini kabul et Allah'ım. Hepsini kabul et.